Görüşürüz.
Şimdi ben de bir
Evet, geldik hocam. Şimdi belirgin şekilde eğer değişiklik olursa, sapma olursa diyor Merkez Bankası metninde, o zaman diyor sıkılaşırım ben diyor. Mert de diyor ki belirgin bir sapma olması için daha ne kadar belirgin bir değişiklik bekleniyor. Ben de şu şeye tutuluyorum. %5 hedefine ulaşacak, parasal ve finansal koşulları sağlayacak şekilde politika kararları belirlenecekmiş. Yani olmayacağı şimdiden ortada. Hani bu şey gibi anlatıyorum her seferinde. O örneği de vereyim, ondan sonra sözü de size bırakayım. Hani böyle siz de bir üniversite rektörüsünüz. Dolayısıyla öğrencilerle çok iç içesiniz. Üniversite sınavına giren çocuğun ailesi diyor ki benim çocuğum ODTÜ'yü kazanacak. Fakat çocukta şey yok, yani benim dönemimin ÖSS, ÖYS'si gibi düşünün. ÖSS'ye geçecek şey yok, birikim yok. Ama ODTÜ'yü kazanacak diyor.
ışık yok.
Yok yani ODTÜ'yü kazanamayacak çocuk işte. Olmayacak. Yani çocuk zaten okumuyor <laughs> diye anlatıyorum ben de hikayeyi.
Hı hı.
Siz nasıl yorumluyorsunuz? Oradan bir girelim. Başlayalım.
Şimdi Mineciğim biraz ağır olacak ama yani merkezi sistem sınavını geçme ihtimali hiç olmayan bir öğrencinin ODTÜ'yü kazanma ihtimali şu ekonomi yönetiminin enflasyonu tek haneye düşürme ihtimalinden fazladır. Haberin olsun. Yani çünkü en başından beri reçetenin, yani ortaya konmuş olan reçetenin yanlış olduğunu ve aslında kendileriyle çok alakalı olmayan fakat dezenflasyon sürecine katkıda bulunması gereken unsurların ortada olmadığını, yalnız bırakıldıklarını, fakat nasıl bir iddia ise bu, hani biliyorsunuz iddialı olacaklardı ya, olmazlarsa oksimoron olurdu.
Hı hı.
Nasıl bir iddia ise bu, ellerinde hiçbir silah yokken doğru düzgün böyle yılların belası olan enflasyonu, hatta kronik bir bela olan enflasyonu Türkiye'de çok kısa bir sürede tek haneye düşüreceklerine inanmışlar. Yani şimdi romantizm desen olmaz yani Merkez Bankamız sonuçta Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası kan ve gözyaşıyla kurulmuş Türkiye Cumhuriyeti'nin en önemli kurumlarından bir tanesi. Böyle bir aymazlık olmaz.
Hı hı.
Yani oradaki yöneticiler romantik olamazlar. Realist olmak zorunda. İddia diyeceğim, iddialı olmaları bir imkansız. Çünkü daha evvel merkez bankacılık tecrübeleri yok bu arkadaşların. Dolayısıyla daha evvel bir şeyler başarmış olacaksın ki iddialı olacaksın. Olsa olsa iddiacı olurlar. Şimdi kıssadan hisse.
Hı hı.
Arkadaş zaten hiçbir zaman zafer getirmeyecek, bir galibiyet getirmeyecek bir proje üzerine bu kadar çok ısrar ederseniz sonunda mahcup olursunuz. Dün Birleşmiş Markalar Derneği'nin toplantısında şu cümleyi kullandım. Dedim ki övme zamanı geldiğinde öyle bir öv ki yerme zamanı geldiğinde rezil olmayasın. Mesajım burada.
Hı hı.
Bu ekonomi yönetimi göreve geldiğinde bir önceki ya da ondan önceki ekonomi yönetimiyle ilgili şikayet edip bunların değişmesi lazım vesaire diyen o koca koca iş adamları, iş kadınları var ya, onların böyle ayağa kalkıp peşin peşin Mehmet Şimşek yönetimini falan alkışlamasının ne kadar yanlış bir şey olduğunu bugün anladıklarını, çok zarar gördüklerini şu an uygulanan reçete sebebiyle, fakat fazla alkışladıkları için de şu an eleştiremediklerini, suskun kaldıklarını görüyorum.
Hı hı.
Şimdi beni şaşırtmadı. Ben şeye hak veriyorum bu arada. Mert Üstad'a hak veriyorum. Yani diyor ki gözle görülebilir bir sapma. Şimdi ya kardeşim sen senenin başında 17,5 demişsin. Sonra onu 22 demişsin. Olmadı 24 demişsin. 24'ü değiştirmemişsin hedef olarak ama tahmin aralığını 25-29'un arasına koymuşsun ki garabettir bu, matematiksel olarak anlatılacak bir şey değil. Yani hedefin 24 ama tanım aralığın, yani şeyin tahmin aralığı 25 ile 29. Bu ne periz, bu ne lanet olsun. Hadi dedim o da. Ona da bir şey demiyorum. Ya onu da tutturamadınız. Şimdi dolayısıyla bugünkü 100 baz puanlık indirim yurt dışından gelen telkinle oldu. Haberiniz olsun. Yani çünkü şunu dediler Merkez Bankası yöneticileri. Ya arkadaş aslında ben sana katılıyorum. Yani bizim indirmememiz lazım aslında faizi.
Hı hı.
Durum çok sıkıntılı. Mızrak çuvala sığmıyor. TÜİK'e ne kadar baskı yaparsak yapalım. TÜİK diyor ki kardeşim yapacak bir şey yok yani. Enflasyon bu. Mesela Ekim ayında 2,5 çıkacak belli.
Hı hı.
Yani bundan daha düşük çıkarmak için bana sakın baskı yapmayın vesaire diyor büyük ihtimalle yani. Şimdi dolayısıyla mızrağın çuvala sığmadı. Enflasyon da büyük ihtimalle %32 falan civarında biteceği bir yerde hala ya gözle görülür bir sapma değil bu demek bence iyi bir yöneticilik örneği değil. Onu çok net söylüyorum. Yani burada bir sakatlık var yani. Ama dediğim gibi çok inatçılar.
Hı hı.
Ben bugünkü 100 baz puanlık indirim eşittir diyorum. 2023 Haziran ayından beri uygulanan reçetenin iflas ettiğini şu an kabul ediyorum Merkez Bankası.
Şimdi hocam bir başka tartışma konusu daha açalım.
Çok net yani.
Bir arkadaşımızın sorusu üzerinden. Bu arada <laughs> bir arkadaş da şey demiş. Sunucunun az ve öz konuşanı makbulmüş. Vır vır konuşanı dinlemiyoruz, konuğu duyamıyoruz demiş. Konuğu elbette duymanızı isterim ama salt bir sunucu yerine de koymam açıkçası kendimi bu kadar iktisat dünyasına emek vermişken İzzet Beyciğim. Cevaben size de onu söylemiş olayım. Harçlar ne olacak bu durumda diyor Gökhan Bey.
Şimdi haklı.
Şimdi yıl sonuna doğru geliyoruz ya, haşa tabii ki bu faiz indirimlerinden farklı gelişiyor ama en azından ekonomi yönetiminin beklediği enflasyonun aslında bize beklediğini söylediği enflasyon olmadığını ceza harçlar, pasaport bilmem ne vesaire onların artışından anlıyoruz, köprü ücretlerinden vesaire, doğru değil mi?
Şimdi Mineciğim, kamu maliyesini iyi bilen bir kardeşiniz olarak söze başlamak zorundayım. Vergi harçlar ve buna benzer kesintilerin hesaplanma metodu bir önceki yılın enflasyonu ve gelecek beklentisi falan onunla olmaz. Şimdi maliyedeki üstadlar alırlar karşılarına.
Tabii.
Bu devletin özellikle katma bütçeli idareler dahil olmak üzere bir paraya ihtiyacı var. Şimdi biz nereden ne parayı çıkarırız diye bakarlar.
Hı hı.
Bazı kalemleri, bazı vergileri, kesintileri enflasyon nispetinde zaten otomatik artırıyorlar. Fakat açık büyüdükçe diyorlar ki acaba nerelerde bizim tolerans sınırlarımız var? Bu çünkü her gün tahsil edilen, kolay tahsil edilen şeyler olduğu için bunların enflasyon oranı nispetinde ayarlanması zaten maliyedeki üstadların yapabileceği bir iş değil. Orada yaptıkları zaman açık büyür. Zaten 2025'te 3 trilyon lira vergiden vazgeçtik.
Hı hı.
Yani o vergi harcaması diye yazılır biliyorsun onu. 3 trilyon lira vergi alamayacaklarını peşinden beyan etmişler.
Onu zaten şimdi ev sahiplerinden alma niyetine girdiler.
12 Bravo.
Ev sahipleri de onu kiracılara yükleyecek. Gene vay haline kiracıların.
Tamam. Yani 14.6 trilyon liralık harcamaya karşı 12.6 trilyonda vergi geliri, çeşitli gelirler toplayacaklarını söylemişler. Borçlanma dahil olmak üzere. Şimdi ne olacak? Eğer enflasyondan daha yüksek oranda bunlara zam yapmasalar zaten bundan da daha büyük açık çıkacak. Yani 2 trilyon liradan daha fazla açık çıkacak. Zaten çıkacak. O ayrı mesele. O yüzden üstadın sorusu doğru ama maliye pratiği buna bakmıyor.
Tabii.
Maliye pratiği hakkaniyete bakmıyor. Maliye pratiği adalete bakmıyor, eşitliğe bakmıyor. Maliye pratiği diyor ki kardeşim bana bütün bravo bütün bakanlıklar diyor ki ben bu kadar para harcayacağım, sen bize para bul diyorlar.
Hazinenin dolgunluğuna bak.
Ben ne yapayım, beni suçlamayın, zaten bütçe bende yapılmıyor diyor. Bütçe nerede yapılıyor biliyor musunuz? Bütçe Cumhurbaşkanlığında strateji plan bütçe de yapılıyor. Yani Maliye Bakanlığı'nın bütçe falan yaptığı yok, yanlış anlaşılmasın. O yüzden Sayın Cevdet Yılmaz sundu bütçeyi. Çünkü bütçe Cumhurbaşkanlığı'ndaki başkanlık tarafından yapılıyor. Strateji plandan yapılıyor. Strateji plan bütçe. Yani dolayısıyla herkes zannediyor ki hazine maliye yapıyor. Hayır, hazine maliye yapmıyor. O tahsilatı yapıyor.
İcracı kurum orası sonuç itibariyle bir bütçe belirleniyor.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Maliye de icrasını üstleniyor.
Aynen öyle.
Biz de vergi artışlarını %5 hedefle istiyoruz ama hep enflasyon üzerinde asgari ücrete neden enflasyon %17 hedefine göre yaptım.
Aynen öyle.
Bu sene de aynısını yapacaksan tutturamayacaksın yorumu gelmiş Eren Bey'den. Yönetim kötü hocam tamam da çözüm ne o zaman diye sormuş bir başka arkadaşımız.
Şimdi bak bu beni çok kızdırıyor.
Bak şimdi bu soruyu soran kişi, konuşan kişinin daha evvel yaptığı ne bir makaleyi okumuş, ne bir videosunu seyretmiş. Yahu daha sabahleyin sosyal medyada firmalar bu iktisadi şartlarda ne yapması gerekir diye upuzun bir tavsiye listesi yazdım.
Denk gelmemiştir hocam belki.
Yani hiç mi? Ya öyle değil ya bu bak bu çözüm nerede? Çok kusura bakmayın. Çok aklı başında bir şey değil. Bir kere bir şey soracağım. Kardeşim ben mi yarattım sorunu? Buna bunun cevabını ver. Ben mi yarattım bu sorunu? Var. Yaratanlar belli. Şimdi siz bana şunu söylüyorsunuz. Hocam sorunu yaratanlar çözümü yaratamaz. Çözümü söyler misin dersen anlarım. Ama hep sorunları söylüyorsun.
Onu söylemek istiyor hocam arkadaşımız.
Ha, kusura bakmasın ama ben bunu mesela dün yaptığım konferansta bak size söyleyeyim, makroekonomik, mikroekonomik tedbirleri ve çözümleri anlatıyorum. Adamın hoşuna gitmediği için kalkıp çözüm nerede diyor. Kardeşim 15 maddede çözümün ne olduğunu yazdım. Yapmaya yürek ister. Mesela birincisini söyleyeyim. İthalata konulan ilave gümrük vergilerinin tamamını kaldırmak lazım. Çünkü bu enflasyon yaratıyor. Yani biz bazı sektörleri ondan sonra dış rekabete karşı koruyup bazı içerideki kodaman iş adamlarını kollamak amacıyla onlara rakip olan ürünleri pahalı hale getirdik. Enflasyon oldu ülkede. Bu birincisi.
Ya hocam bu söylediğinizde ilişkin bir şey soracağım size. Dünden beri kafama...
İkincisini de söyleyeyim.
Tamam.
İkincisini de söyleyeyim ne olur. Ondan sonra bir de vatandaşın bir kere 21. yüzyıl şartlarında zorunlu mal ve hizmetlerinin bir listesini çıkarması lazım. Tamam mı? Ekonomi yönetimi diyecek ki modern işte mesela cep telefonu lüks. Kardeşim cep telefonu lüks değil. Siz lüks hale getirdiniz. 110 bin liralık cep telefonunu 55 bin lirasını vergi yaptınız. E şimdi o zaman lüks hale geldi. Bu kadar vergi koyarsanız olur. Ben de diyorum ki 21. yüzyıla uygun bir zaruret listesi çıkarılır. Buradaki KDV ve ilave vergi ne varsa işte ÖTV'si vesaire hepsi en düşük seviyeye indirilir. Ondan sonra bunu satanlar kontrol edilir. Denir ki biz indirdik bu vergileri, siz nasıl satıyorsunuz bunu diyor. Sonuçta devletin görevi şudur. Mal ve hizmet üretenlerin maliyetini düşürecek atılımlar yapmak ve bunların makul fiyatlarla satılması için iknaya başvurmak. Çok elinde ikna anlatıyor.
Hı hı.
Daha böyle size çok maddem var. O kadar çok maddem var. 15 maddede. Bir Emre Alkin 15 maddede enflasyon çözümü veya çözüm nerede diyenler duysun ama cesaret ister şeklinde gir. Çünkü bunları bırakın artık. Yani çözümleri biz yazıyoruz, her gün yazıyoruz. Lütfen gözünü seveyim şurada 12 dakika bir konuşma içerisinde Merkez Bankası'nı yorumlarken tamam da çözüm nerede diye sorma kardeşim. Araştır. Yazmadıksak sor. Tamam mı? Biraz araştırın. Bak o zaman bilim adamlarına laf etmeyin. Biz araştırıp öyle konuşuyoruz. Dolayısıyla kusura bakma yani. Bu böyle çözüm nerede hep sorun konuşuyorsunuz dendiği zaman artık benim sigortalarım atıyor. Ya kardeşim daha kaçıncı kez anlatmışım? Daha sabah anlatmışım. Bir o zaman ondan sonra kimin konuştuğuna bak. Acaba Emre Alkin bahsetmiş mi çözümlerden makro mikro? Ha hoca bahsetmiş, ben bir dönüp okuyayım.
İçinde eleştirdiğin bir şey varsa onu bana söyle. Ama bana artık çözüm nerede diye sorma ya. Adamı işi delirtmeyin yani. Abi buraya kadar geldi yani.
Hocam şimdi kafama bir soru takılıyor dünden beri. Hatta yani bugün program olmasaydı size telefon açıp soracaktım hocam, ne alaka bu diye. Bu hepimizin bildiği ve artık çok sıkça kullandığımız işte Çin'den, Uzak Doğu'dan, oradan buradan mal tedarik eden bir site var ya.
Evet.
O şey işte yani orada zaten işte 30 dolarla mı 40 dolar bir şeyle sınırlı orası işte sonuçta 1500 liranın altında bir şey ancak söyleyebiliyorsunuz ve 1500 lirayla 1400 lirayla alabileceğiniz şeyler çok sınırlıyken Türkiye'de oradan bayağı şey alınabiliyor. Ben de alıyorum yani çok kullanıyorum o siteyi.
Tamam. 100 liralık mal alımına 111 lira vergi var artık.
Şey,
Sana müjdeliyorum.
şimdi şöyle ona rağmen ucuz hala. Ona rağmen ucuz.
Öyle.
Benim kafama takılan hikaye şu. Evde kendimce bir tadilat yapmak istiyorum. Bilirsiniz severim ben o işleri kendi kendime yapmayı. Bir malzeme almam gerekti. O malzeme için Türk sitelerine baktım. Fiyatı bir yere yazdım. Döndüm bu bahsettiğim siteye baktım. Fiyatı bir yere yazdım.
Ses bir gitti bana böyle geldi. Mina Hanım dondu.
Hah, geldim.
Evet. Ha, şimdi geldi. Tamam.
O şeyde bu bahsettiğim site Türkiye'de yani bir Türk üreticilerin sattığı ya da Türk tedarikçilerinin sattığı bir alan yaratmış. Türkiye'deki siteye kendisinden girdim baktım. Adlı adınca da söyleyeyim onu ya. Temu işte söylemeyeyim söylemeyeyim diye korkuyorum da televizyonda değiliz ki rekabet bilmem ne bir şeyine girmiyor. Temu'ya girdim. Temu'da Türk satıcıların olduğu yere Türkiye'de aynı firma X şeye satıyorsa, 100 liraya satıyorsa Temu Türkiye'de 20 liraya satıyor. Bu normal olabilir mi? Aynı firma.
Şimdi anlatıyorum.
Temu üzerinden alınca daha şey, yani çok değil yani dün.
Dur, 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 dur. Şimdi orada birisi bir yorum yazıyor. Rene Tekstil midir? Emre Hoca işte sahadan uzak falan.
Ama bana cevap vermeyi unutmayın hocam. Çok kafama takıldı.
Ya tamam bak şimdi kardeşim sen sahadan uzak diyorsun. Sen benim ne iş yaptığımı bile bilmiyorsun. Bak geriye dön. emrealkin.com'a gir. Bak ben nerelerde görev yapmışım. Tamam mı? Nerelerde görev yapmışım. İhracatçılar Meclisi'nde görev yapmışım. Birçok firmanın egzekütif yönetim kurulu, uluslararası şirketlerin yönetim kurulu. Sen ne zannediyorsun ya? Biz üniversite hocasıyız. Sen kapıyı kapattık. Dışarıya çıkmıyoruz. İşte modelleme yapıyoruz. Kopuk ligleri ihdas ediyoruz falan mı zannediyorsun ya? Allah aşkına bırak bu işleri. Kendi çektiğin acıyı genele şamil bir acı olarak anlatma.
Bahsettiğin şeyler doğru. Tamam, bahsettiğin şeyler doğru ama sorunun tamamı senin söylediğin değil. Tamam. Ya ortada bir sıkıntı var. Tabii ki ben de sana katılıyorum. Büyük kodaman patronların piyasada yarattığı hegemonya ve onları korumak adına verilen muazzam teşvikler vesaireler, boşa giden bir sürü para. Ben sana katılıyorum ama ya sistemin bundan da büyük sorunları var. Kusura bakma. O yüzden yani birilerine böyle işte sen dışarıdasın. Ya sizden daha iyi bilen bir insanı gördüğünüz zaman hemen dikiliyorsunuz yani. Ondan sonra. Çünkü kafamdaki şeyi doğrulamaya çalışıyorsunuz. Şimdi gelelim Mine Hanım'ın sorusuna. Bak şimdi Çin Halk Cumhuriyeti ile Amerika Birleşik Devletleri'nin hiçbir konuda eşit olmadığını, sadece bir konuda eşit olduğunu söyleyeceğim.
Hı hı.
Çin Halk Cumhuriyeti gemi sanayinde şu an Amerika'yı 201'e katlıyor. 201 kat fazla. Demir çelikte 29 kat fazla. Otomotiv sanayinde 22 kat fazla. Ve Çin Halk Cumhuriyeti şu an açıkça söylemek gerekirse Batı harcasın, Doğu üretsin tarzından daha farklı bir yere doğru gitmeye başladı. Şu an tamamen elektronik ticareti, gümrükleri kullanarak bütün ülkelere tahakküm ediyor. Bu fiyatlarla falan başa çıkmanıza imkan yok. Fakat enteresandır. Bizdeki durum da şu. Türkiye'deki bir satılan bir ürün Türkiye'de Avrupa'dan daha pahalıya satılıyor. Mesela bu da çok ilginç bir şey. Yani bakıldığı zaman 1.4 trilyon dolarlık Çin'in e-ticaretten bizlere doğru gönderdiği mallar. Ve bunlar hakikaten <clears throat> o kadar evren fiyatı üretiliyor ki.
Hı hı.
Mesela İtalyanlarla Türkler makine üretmekte yarışıyorlar. Bunları satın alan Almanlar diyor ki ey Türk, İtalyan kadar kaliteli yapıyorsun fakat en az onun kadar pahalı oldu. O zaman ben gideyim İtalyan'dan alayım demeye başladı. Şimdi bu çarkı geri çevirebilmenin koşulu yurt dışından gelen mallar efendim haksız rekabet yaratıyor. Bunların üzerine %300-400 vergi koyalım olduğu zaman karşı taraf diyor ki benim de bir planım var deyip langırt diye önüne koyabiliyor. Şimdi dolayısıyla siz ne kadar uğraşınız uğraşın, olay şuraya doğru geliyor. Herhangi bir yerde, İstanbul'un herhangi bir yerinde yurt dışından getirilen malları zaten bulabiliyorsun. Çok net olarak söylüyorum. Ve birçok insan neredeyse yani senin ucuza tek tek getirdiğin kadar bir fiyatla içeride satıyor, hatta daha ucuz satabiliyor. Şimdi hepimiz çok iyi biliyoruz ki Türkiye özellikle ayakkabıda sahte ürün cennetiydi. Şu an nasıl üstüne gidiliyor mu gitmiyor bilmiyorum.
Hı hı.
Ve bu arada bazı ürünleri bizler vergilerini verip ödeyip alırken bazı büyük ondan sonra iş insanları da bu ürünleri bizden çok daha evren fiyatı alıp raflarına koydular. Yurt dışına gidip almana gerek yok. Biz daha ucuza veriyoruz yani. Bu bir süre böyle devam etti. Şimdi bu ne demek biliyor musunuz? Erdoğan Alkin'in söylediği yere geldik rahmetli. Nispi fiyat dengesinin bozulması.
Yani aynı mal farklı mecralarda farklı fiyata satıldığı zaman bu zaten ekonomide çok büyük bir garabete işaret ediyor.
Hı hı.
Yani düşünebiliyor musunuz? Şu elimdeki fincan, aynı fincan internette başka fiyata, şuradaki mağazada başka fiyata, efendim işte orada başka fiyata, burada başka fiyata olduğu zaman o zaman insanlar ne yapıyorlar biliyor musunuz? Fiyatlama davranışında bozulmaya karşı satın alma davranışlarında bozulmaya gidiyor. En ehven fiyata buldukları zaman bolca alıveriyorlar ve korkunç bir akordeon trafik oluşuyor. Muazzam bir akordeon trafik. Yani mesela işletmeler diyor ki mesela Ağustos ayında süperdik, Eylül ayında çöktük.
Hı hı.
Ekim ayında kalktık ama Kasım ayını bilmiyoruz diyor. Yani inanılmaz bir dengesiz, istikrarsız bir dalgalanma. Biz buna ne diyoruz? Hocama sözü vereceğim çünkü ondan öğrendim ben bunu. Onur Sadi hocam da.
Estağfurullah.
Beklentilerle gerçekleşmeler arasında büyük bir fark olursa bizim business cycles dediğimiz aslında çok hoşlanmadığımız bu dalgalanma, bu fluctuation boyutu büyümeye başlıyor korkunç. Biz istemiyoruz bunu. Biz buna şey deriz, ex ante beklentilerle ex post çıktılar. Yani siz bir firma olarak bir beklenti içine girersiniz. 12 ay içerisinde her ay şunları yapacağım. Fakat ilginç bir şey, daha 3 ayda siz bütün bir senelik satacağınız malın tamamını satmış bulursunuz. Ve dersiniz ki oh bu sene çok iyi gidecek dersiniz. 4. ay bir anda çöküverir sistem. Siz de halbuki daha fazla satacağım beklentisiyle yatırım da yaparsınız. Bir sürü masrafın altına girersiniz. Ve dolayısıyla şirketinizin mali yapısını, mali tablolarını bozmaya başlarsınız. Bu sizi başka bir yere doğru götürüyor. O yüzden şu an muazzam bir belirsizlikte gidiyoruz. Ve fiyatlama davranışlarında bozulma. Demin ki bana sitem eden arkadaşım, işte Emre Hoca piyasadan uzak diyen arkadaşım söylediği gibi nasıl diyeyim, muazzam bir belirsizlik ve ahlaksızlık da üretse de yine de uygulanan ekonomik reçetenin buna neden verdiğini, buna zemin hazırladığını söylemeye çalışıyor. Uygulanan reçete fiyatlama davranışlarında bozulmayı getirdiği gibi satın alma davranışlarında bozulmayı getirdi diyor. Dolayısıyla şu an 100 baz puanlık indirimle Merkez Bankası aslında bir şöyle diyeyim size yenilgisini ilan etti. Yenildim ben diyor. Ben başaramadım diyor. Yani 2023'ün sonunda, 2024'ün sonunda, 2025'in sonunda ben başaramadım bunu. 3 yılın sonunda geldiğim yerde evdeki hesap çarşıya uymadı. Benim kopuk linkleri ihdas etme maceram başarılı olmadı. Benim oksimoron olarak koyduğum iddialı hedefler başarılı olmadı. Ama ben mecburen koltukta kalabilmek için işte %5 enflasyon hedefi falan filan bunları söylüyorum diyor. Aslında burada problem demin senin söylediğin.
İnternetten alıyorsun farklı fiyat. Efendim şu mağazadan gidiyorsun farklı fiyat. Bir arkadaşım diyor ki ben onu daha ucuza aldım diyor, farklı fiyat. İnsanlara sürekli olarak bugün ihtiyacı olmasa da 3 ay sonra alması gereken malı bugünden aldıracak bir psikolojik bozukluğa sokuyorlar. Dolayısıyla enflasyon düşemiyor. Buna çare bulması. Çünkü kimse güvenmiyor ekonomi yönetimine. Niye bunu kimse anlıyor? Ama ekonomi yönetimine güvenmediği gibi iş insanına da güvenmiyor. Fakat ben geçenlerde son sözüm 26 bin kişinin katıldığı bir anket yaptım. X'te. Dedi ki bu ekonomik sorunların şeyi kimdir? Müsebbibi kimdir diyor. %85 ekonomi yönetimi diyor. İş dünyasına %6 yüklemişler. Gerisi de esprili şeylere cevap vermiş. Ama %85 başımıza gelenlerin müsebbibi ekonomi yönetimidir diyor. İş dünyası demiyor. İş dünyasına sadece %6 demiş. Bak 26 bin kişi. Sadi Hoca bilir, bu çok büyük bir örneklem grubu. Yani 26 bin kişinin katıldığı bir anket bize gösteriyor ki tamamen ekonomi yönetimini suçlu buluyor. Burada susayım ben.
Peki. Hocam.